Komutanlığı görevini başarıyla tamamlamıştır komutanım.
19 yıllık görev sona erdi. Türk askeri Afganistan'dan dönüyor. Kabil'den tahliyeler başladı. 345 kişilik ilk kafileyi taşıyan uçak Ankara'ya ulaştı.
Afganistan'dan dönen Türk askerlerini taşıyan Türk Hava Yolları'na ait Boeing 777 uçağı an itibariyle Ankara Esenboğa Havalimanı'na iniş gerçekleştiriyor.
Türk askerlerimizi ve Türk vatandaşları burnu kanamadan Türkiye'ye tahliye etmeyi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Hoş geldiniz, geçmiş olsun, hayırlı uğurlu olsun.
İlk kafilenin uçaktan iniş görüntülerini Milli Savunma Bakanlığı paylaştı. Afganistan'da görevini başarıyla tamamlayan Mehmetçik, vatan toprağında çiçeklerle karşılandı. Kafile ilk önce Kabil'den askeri uçakla Pakistan'ın başkenti İslamabad'a götürüldü. Türk Hava Yolları'na ait uçak 345 kişiyle birlikte İslamabad'dan ayrıldı. Saat 11.45'te Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. Tahliye edilen ilk kafilede askerlerin yanı sıra sivil personel de bulundu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Afganistan'da Mehmetçiğin kendisine verilen görevi başarıyla yerine getirdiğini belirtti. İntikal faaliyetlerini en kısa zamanda tamamlamayı hedeflediklerini söyledi. Türk Silahlı Kuvvetleri personeli planın aksaksız uygulanması için her türlü gayreti gösteriyor, dedi.